Aleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu'nun yedi A sınıfı öğrencilerinden Muhammed Halit Aydoğdu. Bugün size Bir Acayip Yolculuk kitabını tanıtacağım. Kitap böyle bir kitap. Kitabın yazarlarının adı Tuğba Coşkuner, Melik Tuğta, Ahmet Melih Karauğuz, Merve Uygun. Ki- Kitap iki yüz elli iki sayfa. Sağlıklı olmamı, olmamız gerektiğini anlatıyor. Sağlıklı olmak için düzenli ve dengeli beslenmemiz gerektiğini, dişlerimizi sık sık fırçalamamız gerektiğini, tırnaklarımızı kesmemiz gerektiğini anlatıyor. Kitabı beğendiğim yeri sık sık tırnaklarımızı kesmemiz gerektiğini, dişlerimizi fırçalamamız gerektiğini anlattığı yer, öz bakımlı olmamız gerektiğini anlattığı yer. Kitabı hepinize tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle.